Merhabalar arkadaşlar. Ruxan Blue parfümü 80 ml şişesi var. Şu anki videoyu yükleyeceğim tarih itibariyle 950 TL fiyatı var. Ürünün orijinal ürünün linkini açıklama kısmına koyarım. Direkt tıklayıp almak isterseniz oraya gidebilirsiniz veya bakmak isterseniz. Blue isminden anlayacağınız üzere akuatik bir parfüm. Deniz notalı bir parfüm. Ama sadece girişi deniz notalı bir parfüm arkadaşlar. Tuz kokusu fazla gelmiyor. Deniz notalı parfümlerde tuz kokusunu bazı parfümler abartıyor biliyorsunuz. Bunda çok zayıf. Yani böyle dikkatli dikkatli koklarsan tuz kokusunu alabiliyorsun. O kadar zayıf. Parfüm genelde akuatik, böyle temiz su kokusu. Yani akuatik, çok hafif tatlılık var. Çok az çiçeksi kokusu var. Çok az da baharat kokusu var. Bunların azar azar geliyor dememin sebebi parfümün çok güçlü olmaması. Çok patlayan, oda dolduran, geçtiğiniz yerde işte kokunuzu, izinizi bırakan falan türden öyle bir parfüm değil. Onun için söylüyorum. Arkadaşlar yayılımını söyleyeyim size. İlk 3 saat boyunca maksimum 50 santim falan bir yayılım var. Maksimum. Belki 6 bile olabilir ama maksimum deyip ortalığı karıştırmayalım biz. 50 santim yayılım var. 3. saatten sonra üst nota kuruyup alt notaya geçtiğinde yayılım 20 santimlere kadar düşüyor. Orta nota kuruduğu zaman da koku, tuz kokusu tamamen kuruyor arkadaşlar. Eticin gibi kokmaya başlıyor. Başka şeyler söyleyip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Eticin kokusunu bilmeyen yoktur. Bilmiyorsan da gidip al bir tane marketten acı. Bak kokusuna. Eticin gibi kokuyor. Gayet güzel yani. Yayılım 5. saate kadar, 6. saate kadar, 6'yı pek görmüyor ama 5. saate kadar arkadaşlar böyle 20 santim falan devam ediyor. 5. saatten sonra artık daha da tene doğru çekilmeye başlıyor parfüm. 7. saate geldiğinde artık kokuyu kendinde alamıyorsun. Yani maksimum 6-6,5 saat falan kokuyu alabildiğin bir süre var. 6,5 saat. Bu kalıcılığı değil ama kokuyu alabildiğin süre diyorum. Kalıcılığını söyleyeyim arkadaşlar. 2 kere duş aldıktan sonra bile benim tenimde tam 30 saat kaldı parfüm. Çok güçlü. Yani kokusunu sen alamadıktan sonra isterse 300 yıl kalsın bir anlamı yok diyorsan deme. Çünkü 900 liralık bir parfüm için arkadaşlar 6,5-7 saat standart yani. Gayet kalıcılığı falan gayet güzel. İlk 3 saat fresh bir koku için gayet güzel arkadaşlar. Böyle parfümler çok fazla bulamazsın. Hem fresh olup deniz notası olan parfümler çok çabuk kurur üst notaları biliyorsunuz. Yani 3 saat boyunca böyle bir parfüm kalması gayet güzel.
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bununla ilgili anlatacağım başka bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Videoyu birkaç tane ses oldu. Binada bir şeyler taşıyorlar. Sürekli düşürüyorlar, kırıyorlar, bağırıyorlar falan. Muhtemelen abartmıyorum, 50 kere videoyu silip silip baştan şu şeyi kaydettim. Bir şey anlattım mı anlatmadım mı kafamı karıştırdılar artık. Unuttuysam kusura bakmayın, sorabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Videolarda sesler çok bozuk çıkmaya başlamıştı. Son birkaç videoda özellikle rezalet çıkmıştı. Onun için ben de önce videoları çekiyorum. Ondan sonra bir program indirdim. Gayet güzel ses. Hani en azından bozuk çıkmıyor. Yani orijinal haline göre bozuk çıkmıyor. Biraz daha iyi. Çok iyi değil ama biraz daha iyi. Önce videoyu kaydediyorum. Sonra sesi kaydediyorum. O yüzden ekranda gördüğünüz şeylerle benim anlattığım şeyler hani uyuşmayabilir. O yüzden söyleyeyim, bilginiz olsun dedim. Anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Birkaç güne bir şey için para harcamam gerekebilir. Tam belli değil. Eğer harcamazsam o parayı, Alhambra Salvo diye bir parfüm var arkadaşlar. Dior Sauvage EDT klonu bir parfüm. O parfümü almayı çok istiyorum. Yaz da bitmeden. Kalıcılığı falan da iyi. Ben EDT olanını, Dior Sauvage'ın EDT olanını da seviyorum. O yüzden onu alırsam yanında 3 tane daha tester gelecek. Şu bir hafta içerisinde 4 video daha atacağım. Eğer o parayı dediğim gibi gitmesi gereken bir yer var. Eğer oraya harcanırsa önümüzdeki 15-20 gün falan video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü param yok. Bunu da söyleyeyim, aradan çıksın dedim. Dediğim gibi soracağınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Ses yine sorunluysa kusura bakmayın arkadaşlar. Teker teker özür diliyorum. Ben elimden geldiğince düzeltmeye çalışıyorum ama yani mikrofon olmadığı için bu kadar oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Saygılar, iyi günler.